Skyland Home Dekorasyon Merkezi ile devam edecek.
Helen, Ceylin'i al Paris'e geçin siz. Hayırdır?
Sen?
Geçin siz, geleceğim ben de.
Gözü göz değildi, farkındasın değil mi? Bir şey bulmuş. Nereye gidiyor ayrıca?
Yalan söylediğini biliyorum.
Şu an bir savcı tarafından tehdit mi ediliyorum acaba?
Ben bugün bir şey yaptım.
Ne yaptın kız?
Yapmamam gereken bir şey. Sevdiklerim için her şeyi yaparım. Anladın? Her şeyi.
Yargı yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Efsane Kasım ya şimdi mesela. Alışveriş listemi yapıyorum.